Görmüş olduğunuz dağlar Hindikuş Dağları. Bugün sizi bu dağlarda Afganistan'ın kalbinde yer alan Bamyan Antik Kenti ve dünyada benzeri olmayan Band-i Amir'e götüreceğim. Bir tarafta tarihin nasıl bir çırpıda yok edildiğine şahitlik ederken, diğer tarafta dünyayı tanımak ve seyahat etmek için onlarca nedenden birini kalbinizde hissedeceksiniz. Söz veriyorum. Band-i Amir, hükümdarın seddi veya emirin seddi olarak Türkçe'ye çevrilebilir. Buradaki emir veya hükümdar Hazreti Ali'yi temsil etmekte. Hindikuş Dağları üzerinde 3000 metre rakımda bulunan Band-i Amir, Afganistan'ın tam merkezinde bulunmakta. Altısı büyük, toplam irili ufaklı 11 basamak şeklindeki gölden ve şelalelerden oluşmakta. Bu göllerin her birinin arasında travertenler mevcut. Videonun sonunda görüntüleri yeniden inceleyeceğiz. Fakat gelin şimdi biraz Band-i Amir'de neler yaptık ona bakalım. Evet, Band-i Amir sonunda geldik. Efsane bir yer. Bence dünya harikası olabilecek bir yerlerden, abartısız söylüyorum. Dünya harikası olacak yerlerden bir tanesi. Cidden öyle. Sonra yeşillikler böyle masmavi su ve Afganlılara buraya giriş serbest. Çadır kuranlar var. Arabasıyla gelip yüzenler var. Tekne turları var. Çok güzel bir yer. Yani gelmeseymişiz hata yapmış olurduk. Keşke gelip bir akşam kalsaydık diyorum yani. Keşke. Bakacağız. Yani buraları 10 yıl sonra kim bilir nasıl olur. 10 yıl sonra gelip bir bakmak gerekiyor. Buraya gezmek için bence bir en az 2 gün ayırmak gerekiyor. 2 gündüz ayırmak gerekiyor. Böyle hakkını vere vere gezmek için. Çünkü alan çok geniş. Birçok da yol var sağa sola giden. O yüzden hani gelip kamp kurulabilir, çadır atılabilir yani buralara her türlü. Bayağı çukurda kalıyor. Şarin Kanyonu falan filan diyoruz Kazakistan'da. Bu bölgede aklıma gelen yerler. Susamır Platosu mesela benim çok hoşuma gider. Orada da göller var falan ama burası bence başka ya. Şimdi göstereceğiz birazdan. Adamlar böyle motosikletle keçi gibi tırmanıyor. Ben de tırmanayım.
Suyun rengine bakar mısın ya? Balıklar. Ve sadece bu kadar değil göl. Şunun aşağısı uçurum. Ve yukarı doğru da çok fazla alan var. Göl havzası var. Yani söylediklerimin hiçbirinde harbiden abartı yok ha. Band-i Amir. Afganistan Ulusal Parkı. Ve bu göl sağlam bir şekilde geriye doğru devam ediyor. O kadar büyük ki havza. Bu çeksin. Tamam, sen tut bunu böyle. Böyle tut, böyle tut. Tamam. Atlayamam.
Yo, atlanır ileri doğru şuradan. Bu da şey.
Sinan, çok soğuk.
Hı? Çok soğuk olduğu kesin canım. Nasıl? Hasta eder ama. Gir çık biraz. Girmedim demez.
Tamam. Evet, suya girdik ama hemen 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 çıktık. Çünkü acayip soğuk su. Donuyorum, Allah canımı alsın. Harika bir yer ya. Uzun süredir gördüğüm en güzel yer. Erkeklere özel. Kadınlar giremez. Bırak kadınlar tesettürsüz bu alana giremiyorlar. Gölün etrafında gezemiyorlar. Band-i Amir, Amir'in, Emir'in gölleri anlamına geliyormuş. Emir dedikleri, atıfta bulundukları kişi de Hazreti Ali olduğu söyleniyor. Burası Şii bölgesi Afganistan'ın. Ve Hazreti Ali'nin buraya gelip burayı ziyaret edip burada ayak izi bıraktığı söyleniyor. Böyle de bir yapı var ve içerisinde de Hazreti Ali'nin ayak izi olduğu söyleniyor. 7 tane, 6 veya 7 tane gölden oluştuğu söyleniyor yukarı doğru. Hepsini gezmeyeceğiz biz. İnşallah başka bir zaman gelirsek muhakkak gezeriz. Ama bugün vakit yok. Yolda birçok daha görecek şey var. Afganistan'a geldikten sonra muhakkak Band-i Amir'e gelinmeli yani. Kesinlikle. Afganistan'ın değişken coğrafyasında Band-i Amir'den Bamyan'a doğru yola çıktık. Kabil ile Bamyan arası 180 kilometre kadar bir mesafeye sahip. Bamyan'la da Band-i Amir arası aynı yol üzerinde devamında 75 kilometrelik bir mesafede. Yer yer yeşil steplerden oluşuyor Afganistan'ın bölgesi. Yer yer yine sarı ve kum çölden oluşuyor. 3000 metre rakım, çok güzel yine köyler, ferah, havası temiz. Kabil'in havasından sonra Buralar bize çok iyi geldi. Şimdi isterseniz gelin başlangıçta söylediğim tarihin bir çırpıda yok olduğu yere, Bamyan'a bir göz atalım. Bamyan, parlayan ışık ve Tanrılar Vadisi olarak anılır. Dünya UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na katılmış 2017'de. UNESCO tarafından tehlike altındaki Dünya Mirası alanı olarak listeleniyor. Yanlış girdik değil mi? 2001 yılında Taliban Bamyan'da bulunan Buda heykellerini tahrip etmiş ve aslında Bamyan belki de dünyada ilk defa ismini bu şekilde duyurmuş bir yer. Ve Budizmin batıdaki son ilerleme yeri Bamyan. O yüzden tarihte Budizm konusunda çok önemli bir yere sahip. Bamyan'a ilk adım attığınız andan itibaren hem yeni evler hem de eski yapılar dikkat çekiyor. Karşıda görmüş olduğunuz bu boş nişler, Buda heykelleri, boş Buda heykelleri 2001 yılında dediğim gibi Taliban'ın dinamitle yok ettiği heykellerin boş kalan kısımları maalesef. Şu anda tadilat çalışmaları var burada bizim gördüğümüz ama ne yapıyorlar inanın hiçbir fikrim yok. Bugün Bamyan'a geldik. Bamyan Buda heykeliyle ünlü. Aynı zamanda da tarihi bir yerleşim yeri var. Böyle kayalarla oyulmuş. Çok güzel bir yer. Bamyan efsane bir yer. Dağların arasında yemyeşil. Hiç Afganistan gibi değil. Yetişen her şey. Bak çekerim, fotoğraf çekerim. Fotoğraf çekerim. Hadi git devam et. Çekeyim mi fotoğraf?
Yok ne?
E tamam o zaman hadi sen de devam et. Haydi. Afganistan'ın acayip bir geçmişi var. Çok eski tarihlere dayanan yerleşim yerleri var. Zaten Peştuca da dünyanın en eski dillerinden bir tanesi sayılıyor. Ve normalde Afganistan'ın birçoğu Peştuca konuşuyor ve şu anda da yönetim zaten genel itibariyle Peştuların elinde. Batı taraf Farsiydi. İran gibi, İran'a yakın olan kısım. Fakat buralar Peştu. Gayet temiz ve Afganistan'ın dışında bir, yani kadınlar normalde sadece mesela tülbent takıyorlar. Rahat geziyorlar. Şemsiyeyle geziyorlar falan böyle, hani sokaklarda dolanabiliyorlar. Hastaneye gittik. Hastanede de hiç öyle çekinme etme vesaire yoktu bizden. Diğer taraflar gibi değil. Diğer taraflar çok tutucu. Şimdi de Buda heykelinin olduğu yere gidiyoruz yavaş yavaş. Buradan da bir pazar, çarşı pazar yapacağız. Sonra geri döneceğiz. Kabil'de 2-3 gün kalmamız gerekiyordu. Bunaldık sıcaktan, dışarı bile çıkamadık. Ama var ya, buranın havası enfes, Bamyan'ın havası. Çünkü minimum 2500 metre rakım var. Çevreleyen dağlar, yakın dağlar 3000 metre civarında. Diğerleri 4500'e kadar, arka dağlar da 4500'e kadar çıkıyor. Çok güzel bir havası var. Yani bugün nispeten mutluyuz Afganistan'da. Kabil gidilecek, görülecek, gezilecek yer değil, ben diyeyim sana. Devasa ve mükemmel bir yapı aslında. Ama tamamen harap edilmiş. Şimdi yenisi düzenleniyormuş. Yani nasıl yapacaklar inanın bir fikrim yok.
Ama eski hali mükemmeldi. Yani görüntülerini görmüştüm, çok iyiydi. Şimdi yenileniyor. Eski bir antik bir kentin ortasına kurulmuş. Şehir bu şekilde devam ediyor. Bamyan halkının büyük bir çoğunluğunu Hazaralar oluşturmakta. Hazaralar tarihte buraya gelip yerleşen Türk-Moğol kökenli insanlar aslında ve Peştunlardan ve diğer halklardan tamamen farklılar. Fakat kullandıkları dil Türkçeden veya Moğolcadan farklılaşmış, Farsça ile karışıp farklı bir dil ortaya çıkmış. Hazara dili diye bir dil ortaya çıkmış. Ayrıca Bamyan merkezi ziyaret edip burada yemek yiyebilirsiniz. Nispeten daha düzenli ve daha konforlu gezi alanına sahip. Çünkü turiste alışıklar Bamyanlılar. Biz de yemeğimizi yedik merkezde ve sonrasında Kabil'e doğru yola çıktık. Yolda alışveriş yaptık. Nispeten uzun süren bir yol fakat asfalt tamamen ve keyifli. Motorlarımızı almamayı tercih ettik. Çünkü hakikaten Kabil çok sıcaktı ve biz günlerdir hastaydık ve bitkin durumdaydık. O yüzden bize Bamyan çok güzel bir mola yeri oldu. Eğer Afganistan'a geliyorsanız motosikletle veya Kabil'e uçakla Bamyan kesinlikle gelmeniz gereken bir yer. Motosikletinizle geldiğinizde bu uçsuz bucaksız steplerde motor kullanabilirsiniz 3000 metre rakımlarda ve ayrıca eğer uçakla gidiyorsanız bir taksi kiralayıp, bir araç kiralayıp gezebilirsiniz. Araçla gezmek biraz daha konforlu çünkü kontrol noktalarında çok daha kolay oluyor geçmesi. Ama bazen motosikletle Seyahat etmek çok zor. Örneğin ben ikinci kez Bamyan'a doyamamıştım. Bir gün yetmemişti. İkinci kez Afganistan'a girdiğimde Pakistan dönüşünde gelmek istedim buraya. Fakat bana izin vermediler. Bamyan'a bir 50-60 kilometre kala durdurdular ve geri dön dediler. O yüzden burada gelip kamp kuramadım. Burada ben 2-3 gün geçirebilirdim kesinlikle. Çünkü coğrafya hakikaten çok güzel ve hava hakikaten çok güzel, tertemiz ve yapılabilecek çok şey var. Vadinin tamamını gezemedim. Sadece başlangıcını gezdik biz. Bu görmüş olduğunuz göllerden 6 tane daha olduğunu düşünün. En büyüğü bu. Ve ileri doğru mükemmel yerler var ziyaret etmek için. Mükemmel tepeler var böyle manzara için. Gördüğünüz üzere karşılarda belli oluyor. Yani aklım kalmadı değil açıkçası. Umarım bir dahaki Afgan turunda buraya yeniden gelirim. Afganistan'a gelir miyim? Yapmak istediğim sadece iki şey kaldı. Penşir bölgesi ve Vakan Vadisi, Afgan Vakanı. Oraya gidersem eğer belki Bamyan'a da gelebilirim. Harika bir yer. Evet. Bugünlük bu kadar. Bu mistik yeri özleyeceğime eminim. Abone olun, takip edin, paylaşın. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.